Arkadaşlarım selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bu sefer hayırlı akşamlar diliyorum çünkü akşam video çekmeye başladım. Evet. Şimdi size biraz detaylardan bahsedeyim. Burası çoğu arkadaş biliyor, benim küçük üretimhanem. Bu kafesi yeni getirdim. Ee, bir arkadaşımızdan aldım. İsmi Murat Kantarcı. Murat Kantarcı'dan aldım. Ee, kendisi yapmış. Gayet hoş bir kafes. Benim de hoşuma gitti. Kendisi bana hemen hemen hediye mahiyetinde diyebilirim. Hediye etti diyebilirim yani. Ee, şimdi arkadaşlar, geçen haftaki e, çıkım aldığımız civcivlerimizi siz de biliyorsunuz. Bu kafesin içerisinde ben e, geliştirdim. Gelişim yaptırdım. Bu kafesten aldım. Hemen hemen on günlerini tamamladılar. on gün oldu hemen hemen. Ee, on gün, on iki on üç gün oldu, evet. Bu kafesten aldım. Buradan aldım. Gördüğünüz üzere bu yeni getirdiğim üretim kafesinin içerisine aktardım. Ee, üretim kafesinin tabanı tel, iki tane suluk koydum. Ee, civcivlerimiz de buradalar. Rır civcivlerimiz. Saydım otuz beş tane rır civcivimiz var. Maşallah çok sağlıklılar. Şöyle bir yaklaştırayım. Bunları buraya dün akşam aktardım arkadaşlar. Tek başıma yaptığım için normalde aktarma videosunu falan çekmek isterdim ama tek başıma olduğum için biraz sıkıntı oluyor. O yüzden aktardıktan sonra size videomuzu çekeyim dedim. Maşallah hayvanlar gayet sağlıklılar arkadaşlar. Şöyle bir yaklaştırayım. Buranın iç ısısını otuz dereceye ayarladım. Şurada derecemiz var. Termostatımız var. Montaj etmedim termostatı. Belki ileride tekrar çıkarırsam diye. İç, iç ısısını otuz dereceye ayarladım. Rır civcivlerimiz gayet sağlıklı ve firesiz. Sadece bir fire verdim çıkımda. Ona da ben ee, bu ölebilir diyordum yani. Sallantılıydı biraz. Çıkımda biraz sıkıntı yaşamış herhalde. Tam sağlıklı yetişmedi. O öldü. Onun haricinde maşallah firesiz bir şekilde e, Allah nazardan saklasın, rırlarımızı yetiştirmeye devam ediyoruz. Hemen hemen otuz beş tane rır saydım. E, toplamda burada altmışa yakın civciv var. Yani bu kafes altmış tane kadar civcivi burada büyük ihtimal bir buçuk iki aylık Bir aylık yapana kadar, iki aylık demeyelim, abartmayalım. Bir aylık yapana kadar bunlar burada büyük ihtimal büyüyecekler, yetişecekler. Tabanı ızgara. Yine ultraviyole lambamızı devamlı çalıştırıyorum. Hem ısı veriyor hem e, ortam bakterilerini dezenfekte ediyor. E, küçük bir de led lamba koydum. O da normal ışık veriyor içeriye. Beyaz ışık veriyor. Bir de arkadaşlar şu tabana, bakın şu tabana ısıtıcı serdim. O da ısıtıcı. Hani zaten akşam gördüğüm kadarıyla üzerine yatmışlar. Onu da zaten iç ortama göre çalıştırıyorum. Şu karbon film, bakın şu tabanda karbon film ısıtıcı var orada. Akşamları olur ya, e, yığılma falan yapmasın diye, onun üzerine yatsınlar diye, alttan ısı verdiği için e, onun üzerine yatsınlar diye de şu tabana ısı serdim. Yani karbon film serdim. O da yine aynı ortam ısısına otuz beş dereceye duyarlı bir şekilde çalışıyor. Şöyle gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, kızlar kızlar. İnşallah hepsi kızlardır yani. Kızlar diyoruz ya. Evet. Soran arkadaşlarım vardı, abilerim vardı. Evet. Rır civcivlerimiz bu durumdalar. Gördüğünüz gibi. Ben gayet sağlıklı görüyorum. İçlerinde çok güzel astroloplar da var. Yani hele bir e, australop var. Maşallah resmen kuyruk olmuş. Ona bir bakalım. Gel bakayım. Herhalde şuydu. Bakın inşallah favori bir horoz olacak. Onun gibi birkaç tane daha da var. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sene yetişimde bu sefer ikinci e, aşamada farklı bir e, uygulama daha e, yapacağım. Onu da inşallah şöyle yapacağım. Bakın burada e, gelişimi burada yapıp buradan aktarım yapıyorum ben e, kafeslerime. Normalde elimde üç katlı kırk santimlik Çimuka'nın iki katı kırk santim, bir katı yirmi beş santim geliştirme kafesim de var. Bu da hazır. Bunu da hazır hale getirdim. Temizledim. Her şey hazır. Sularını falan koydum içerisine. Her şey hazır bakın. Ee, derece ısıtıcıları falan takılı hazır. Ben burada geliştirme yapmayacağım. Ee, şöyle şurada geliştirme yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neden?
Buranın tabanına ben şey serdim arkadaşlar. Bu e, doğal bir kum var. Eripat diye bunu yeni yeni kullanmaya başlıyoruz. Bu kumu serdim. Civcivleri ilk e, gelişime hazırlarken bu toprakta burada hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, normal şimdi diyecek diye bazı arkadaşlar diyecek ki abi niye normal kum kullansaydın da bunu niye kullanıyorsun diyecekler. Bunun içerisinde hem bakteri önleyici hem nem tutucu hem e, antibakteriyel e, şeylerden var, karışımlardan var. İsteyen araştırabilir. Eripat diye geçiyor. Bunu e, sağ olsun e, Gökhan kardeşimiz Yüceyem e, o ayarladı. Bu sefer civcivleri burada bu şekilde bu kum ile burada yetiştirmeyi, geliştirmeyi düşünüyorum. Bakalım faydası mı olacak, zararı mı olacak yani denemedim. Deneyeceğiz, hep beraber göreceğiz. Civcivler burada nasıl gelişecek, nasıl yapacak? Şimdi geçenki e, gelişimde tamam fire vermedik, sıkıntı yoktu. Altlarına talaş serdim ama şimdi talaşı aldım. Acayip şekilde toz gibi olmuş. Ama bu toz tozu önlüyor. Hem de nemi tutuyor. Bir de üzerinde bunun pislik kalıyor. Hani pisliği buradan ayırt edebiliyoruz. Yani civciv buraya pislediği zaman bununla karışmıyor. Bununla karışmıyor pislik. Yani pisliği buradan rahatlıkla ayırt edebiliyoruz. Bu toprağı devamlı e, kullanabiliyoruz. Burayı hazırladım. Sularımız hazır. E, içerisine probiyotik koydum. Yemi bu sene yine Sadova deniyorum arkadaşlar. İlk defa deniyorum. Gerçekten memnun kaldım. E, yirmi beş kilo aldım. Yarısı, yarısı bitti hemen hemen. Onu denedim. Gerçekten güzel, bakın fire vermedim. Hayvanlar şimdi yayılmaya başladılar. Fire vermedim. Ee, dezenfektan Virkones kullanıyorum arkadaşlar. Balık ununu yine kullanıyorum civcivlere. Sularına Smart probiyotik bağırsak koruyucu civcivlere ilk çıkımda probiyotikle başlangıca hazırlıyorum arkadaşlar. Yine buraya bir tane ultraviyole lamba taktım. Bakteri önleyici. O lambayla hem ışık hem ısı veriyorum. Şimdi üst katta bunları inşallah bu şekilde geliştireceğim. Alt katta da yine aynı alt kat var. Alt katta da gelişim yapacağız. Yani üst katta ortalama olarak söyleyeyim elli üst katta, elli de alt katta geliştirsek yüz yapar. Nereden baksanız yirmi beşer otuzlarda bu katlar alır. kırk santimlikler alır. Yani burada normal şartlarda iki yüz kadar, iki yüz üst katı da şurayı da saysak iki yüz kadar civciv geliştirebileceğiz. Sonra en son çıkım partiyi de burada geliştireceğim. Bunları da dışarı alacağız. Yani burada tahminen söylüyorum üç yüz kadar civcivi geliştireceğiz arkadaşlar. Buradan Dışarıya aktaracağız. Ee, dışarıda bir yarka büyütme ya da e, yarka geliştirme şeyi ayarlayacağım. Kafes ayarlayacağım. Orada onları yarka haline e, getireceğim, büyüteceğim. Büyük, büyük ihtimal zaten bunların çoğunluğu satıldı, burada kalmaz da. Yani olur ya şey olmazsa diye, kalmaz, e, kalırsa elimizde diye. Şimdi ortam böyle arkadaşlar. Ee, burada burada üç katlı çimikanın kafesi. Burada da iki katlı. Bu da e, altı ızgaralı, etrafları korunaklı bir kafes. Ee, vallahi şöyle söyleyeyim abi, niye çimika var da bu niye çimika değil abi? Vallahi arkadaşlar her ne olursa olsun bizim maliyetlerimiz çok yüksek. Yani şimdi şu üç katlı bir çimikanın kafesi hemen hemen bir buçuk iki lira civarında. Ha bu da e, bize uygun geldi. Arkadaşımız hediye mahiyetinde bize verdi. Alt atları şuraları tablalı. Yani aynı şekilde şuradan çektiğimiz zaman altını temizleyip atıyoruz. Pislik bırakmıyoruz. E, boşaltabiliyoruz. Önünü kapatıyorum şurayı. E, bir halı flex gibi bir şey yaptım ki ısı kaybı olmasın diye. Şu şekilde kapatıyorum. İki gündür dünden beri çalışıyor. Herhangi bir sorun sıkıntı görmedim. Şimdi bugün e, diğer makinamızın çıkım günü yaklaştı. Onu da çıkıma alacağım. İnşallah ondan sonra çıkan civcivleri de burada bu toprak zeminde geliştireceğim. E, amacımız daha sağlıklı, daha kaliteli civcivler üretebilmek arkadaşlar. E, amacımız odur. Kullandığım yemleri, kullandığım katkıları çoğu arkadaşlarımız biliyor. Yani e, şunun kilosu mesela elli liraya geliyor balık unu. Hemen hemen her her yem şeyimde kullanıyorum. Her yem e, hazırlayışımda bunu kullanıyorum. Kullandığım dezenfektan Virkones, kullandığımız e, vitaminler, probiyotikler. Yani e, elimizden geldiği kadar sağlıklı civciv üretmek istiyoruz. Neden sağlıklı civciv üretelim? Milli servet arkadaşlar, yani üretelim. E başkası alsın, sağlıksız bir civcivi ölsün, atsın. Milletin hevesi kaçsın, yetiştirmesin. Yani e, bu tür olayların önüne geçmek istiyoruz. Biz de sağlıklı bir şekilde üretim yapmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi yani hayvanlar e, gayet gördüğüm kadar mutlular. E, zaten kendilerini bayağı kurtarmışlar. İki hafta sonra zaten bakın iyice orantılı bir şekilde büyüyorlar. Şimdi arkadaşlar ikinci bir konu daha anlatayım size. Mesela ben e, daha önceleri işte yok hindi civciv yemi, yok etlik piliç yemi. Tamam, herkes yedirebilir. E, şey alanlarda olabilir. E, verim alanlarda olabilir. Ben de kullandım, ben de yedim. Ya arkadaşlar hayvanlar orantılı büyümüyordu. Hayvan büyüyor mesela, tüyleri çıkmıyor. Sadece kanatların ucundaki tüyler çıkıyor. E, sırtındaki tüyler çıkmıyor. Hayvan çıplak bir şekilde gelişiyor yani. Tüysüz gelişiyor. Ama e, bu sefer gördüğüm şekliyle hayvanlar orantılı bir şekilde büyüyor. Bakın bütün hepsi de, e, tüyleri aynı, kanatları aynı şekilde gelişmiş. E, gördüğünüz gibi şu beyaz biresse yavrum. Bakın kocaman olmuş maşallah. Evet. S- sağlıklı bir şekilde gelişiyorlar. Çok güzel. Bakın şu maş, şunda acayip kuyruk var ya. Şu inşallah güzel australop olacak bunlar. Buraya biraz alışamadılar. Ee, bir ses mes olduğu zaman köşeye toplanıyorlar ama öyle bir yığıl, yığılacak, ölecek şekli yok bunların. Evet, üst üste atlıyorlar bak. İnşallah e, arkadaşlar burada şeyde burada da bir müzik sistemi düşünüyorum. Buraya da bir e, radyo alacağım. Çünkü müzik gerçekten ruhun gıdasıdır arkadaşlar. E, hayvanlardan stres alır. Burada stressiz bir ortamda. İnşallah bunları da gelişimlerini sağlarız. Evet, durumu izah ettim. Burada civcivleri geliştireceğiz. Buradan aktarım yapacağız. Aziz Allah, ezan okunuyor. Buraya da e, civcivlerimizi ikinci şey olarak da burada da gelişim yapacağız. kırk santimlik iki tane. Durum böyle arkadaşlar. Hepinize e, saygılarımı sunuyorum. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. E, üşenmeden e, yorumlarınızı yapıyorsunuz. Önerilerinizi söylüyorsunuz. Arkadaşlar biz bu işi ben e, hani ortaya atlamıyorum. Ben bu işi profesyonel olarak çok iyi biliyorum ya da profesyonel olarak benden daha iyisi yok diye kesinlikle öyle bir iddiam yok. Ben e, tecrübelerimi yansıtıyorum. E, daha önceki yaptığım hataları dile getiriyorum. Hepiniz de ortak bir şekilde ne güzel bakın yazıyorsunuz. Biz de kafa yoruyoruz. Belki yanlış yaptığımız şeyler var. E, sizin de önerilerinizi değerlendiriyoruz. E, onları uyguluyoruz. Yani e, böyle bir ortam oluşturduk. E, ben hiç tahmin etmiyordum. Şu anda hemen hemen bin yedi yüz elli e, abonemiz oldu. Yani bin yedi yüz elli abone ben gerçekten tahmin etmiyordum. E, çok akıllıca ve profesyonelce yorumlar geliyor. E, devamlı takip eden abilerim var. Ali Atmaca, Serhat kardeşim var. Onunla telefonla da e, görüşüyoruz. Daha isminin aklıma e, gelmediğim kadarıyla yani birçok abilerim, e, Sinan hocam, o da e, Allah razı olsun desteğini eksik etmiyor. E, Fevzi Yetim hocam, e, Süleyman arkadaşım, Yani daha birçok isim şu an aklıma gelmiyor. Kusura bakmasın, ismini unuttum arkadaşlar. Yani ismini söylemediklerim varsa abi ben de vardım diye yorum yaparsa biz de <laughs> gerçekten e, seviniriz. Onlara da selamlarımızı iletiriz. Yani e, bu şekilde hep beraber bir platform, bir ortam, elimden geldiği kadar da yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Oluşturduk. İnşallah daha da iyi şekilde daha iyi yerlere e, geleceğiz arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. E, hepinize saygılarımı sunuyorum. Bugün böyle bir şey paylaşayım dedim. Ee, İnşallah faydalı oluruz. Hepinize e, hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.